Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Bak burayı iyi dinleyin. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle Y B C falan Stumble Guys videosunu çekiyordu. Ve Stumble Guys da aynı Fall Guys gibi arkadaşlar. Ben de arkadaşlar Fall Guys'ı oynamayı çok çok istiyordum. Ama arkadaşlar Fall Guys bilgisayardan oynandığı için hiç oynamamıştım. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz Y B C falan videosunu çekti Stumble Guys diye oyun. Ben de arkadaşlar oradan bir baktım ve arkadaşlar bayağı beğendim acı. Yani tam böyle Fall Guys'a benzetmeye çalışmışlar ve Brawl Stars'la aynı, Brawl Stars'la Fall Guys'ın karışımı işte. Yani arkadaşlar gerçekten çok çok beğendim acı. Ve bir haftadır bu oyunu oynuyorum. Bayağı da bir sarıyor. Zaten Discord'dakilerle beraber de oynadık arkadaşlar. Ben de dedim böyle hep Brawl Stars hep Brawl Stars gelmeye devam edecek. <laughs> Ama arkadaşlar sadece pazar günleri böyle farklı bir oyun çekeyim dedim. Zaten piyasada oyun da yok. Yani bu da yeni oyun çıkmış arkadaşlar. Ben bunu pazar günleri atayım dedim. Umarım arkadaşlar güzel bir destek gelir. Arkadaşlar bak oğlum topluluk attım. Bayağı bir yüzde altmışı evet gelsin dedi arkadaşlar. Ama yorumlara bir bakıyorum gelmesin diye ağlıyor çocuk ya. Ağlayan emoji atmış. Vallahi arkadaşlar ben de ağlayacaktım. Şimdi ben ağlarsam peçete kalır. Allah rızası için destekleyin. Arkadaşlar bak ufak bir destek istiyorum. Gerçekten bak beni seven bu oyunu da desteklesin. Zaten her gün Brawl Stars videosu altmış bin kupaya kasmalar gelmeye devam edecek. Sadece arkadaşlar pazar günleri farklı bir oyun açın yani. Neden olmaz? Allah rızası için destekle. Bak ne olur videoyu sonuna kadar izleyin ve bakın arkadaşlar belki beğeneceksiniz. Neyse lafı çok uzattım. Like atmayı unutmayın. dört yüz like gelirse gerçekten mükemmel olur. Yani bak Brawl Stars'ı bıraktığımı düşünmeyin. Gerçekten bırakmıyorum arkadaşlar. Bırakmıyorum. Abone de olun arkadaşlar. Bak yarın efsane bir video geliyor. Bak şu an ağlıyorum ha. Destekleyin be. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi oyunun Fall Guys'tan birazcık almışlar. Biraz da arkadaşlar ana ekranı Brawl Stars'a çok fazla benziyor hacı. Yani parti falan gerçekten bayağı bir Brawl Stars. Oğlum bu sıralama neymiş arkadaşlar ya? Oha kupa falan da oğlum ben kaç kupayım? What? Kaç kupa yaptın lan sen? doksan bir bin yapmış. Çüş. Oğlum ulan bu oyunu da oynayıp o sıralamaya girmezsem adım namus değil ha. Arkadaşlar bu arada bunu da dediğim gibi sadece pazar günleri bu oyunu atacağım arkadaşlar. Bir kitlesi böyle küçük bir kitle bile olsa severlerse arkadaşlar sadece onlar için bu oyun sadece pazar günleri gelmeye başlayacak, haberiniz olsun. Hafta içi her gün arkadaşlar Brawl Stars videolar devam edecek, haberiniz olsun. Sadece arkadaşlar pazar günleri farklı oyun olarak Stumble Guys atacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Hocam şimdi arkadaşlar ben oyunda hiçbir şey bilmiyorum. Sadece oyunu oynamayı biliyorum. <laughs> Arkadaşlar burada ücretsiz ödül varmış. Bu ne lan? Ücretsize bastım. Aa, oha. Ne oluyor? Hocam ne oluyor? Arkadaşlar bak hiç buradan bir şey yapmadım. Uy hadi sıradan Allah belanı beş elmas ne lan? Aga be. <laughs> Arkadaşlar vallahi aha, bu sefer de video izleyerek tamam ama buna gerek yok ya. Boş ver. Hocam izleyelim ya yine de. Vallahi beleş her zaman iyidir. Hocam video nerede? Ne oluyor lan? Kazık mı yedim la ben? Video henüz Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar benim beş tane elmasım var. sıfır tane de yıldız puanım varmış. Tamam hacı. Hocam burada daha neler neler var. Oo, elli beşe satılıyor. Tamam. Arkadaşlar Bropes diye de bir yer varmış. Burada zaten hiçbir şey almadım arkadaşlar. Buradan hemen sıradan. Aa, burada da çeviriyoruz. Tamam. Haydi bismillah arkadaşlar, abdestimizi aldık sabah sabah, elimizi yüzümüzü yıkadık arkadaşlar. Haydi bismillah sıradan. Aa, bu ne lan? Bu çocuk kim lan? Hemen kuşan. Kuşanalım hacı. Kuşandık. O keltoş çocuktan kurtulduk mu? Oo, kurtulmuşuz. Tamam, artık bir saçlarımız var arkadaşlar. Hocam elli tane elmasımızı da aldık. Aa, bu sefer de kız. Tamam. Yok la, doktormuş o. Arkadaşlar buradan da çeviriyoruz hocam. Geliyor mu? Geliyor mu? Oo, burada karakter veriyor. Tamam. Al, Allah kahretsin. Oha, destansı verdi. Oğlum bu Piper lan bu. <laughs> Arkadaşlar bunu da kuşandık acı. Gördüğünüz gibi valla bayağı güzel başladık videoyu arkadaşlar. Umarım sizler de gereken desteği verir, beğenirsiniz arkadaşlar. Hocam kaç tane oldu? on tane şeyimiz oldu. E, altmış tane de elmas. Lan bak videoyu izleyeceğim ama gerçekten video çıkmazsa vallahi çıktı. Arkadaşlar videoyu izledim acı. Hadi abi güzel bir şey versin hocam. Hadi reis güzel bir şey ver hocam. Hocam ninja istiyorum. Allah belanı versin senin ninja. Hayır ya, ninja istiyordum ya. Arkadaşlar görünüşü çok güzeldi. Beni benden et. Oğlum bir daha mı video? Oğlum ben bunu izlemem anasını satayım. <laughs> Beleş de tamam bir yere kadar. Arkadaşlar şimdi bir de mağazada ne varmış? Oğlum her yer niye video izliyorum la ben? Arkadaşlar şu madenciyi alsak mı ya? Sıradan görünüm. Arkadaşlar oha aslan var la burada. Bu ne lan? Oğlum bak canım çekti, bir daha izleyeceğim. <laughs> Onu bunu bırakalım. Piper'la beraber arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bir ismi var mı la bunun? Hocam bu ablamızın bir ismi olması lazım ha. Bunun ismine ne koyalım biliyor musunuz? Muhammed Mustafa Kerim Aktürkoğlu.
Yok amma.
Vallahi bayağı yakıştı gibime geliyor. Hadi Muhammed Mustafa Kerim Aktürkoğlu. Hadi abi yürü yürü zıpla. Bak bak eteğimin altından bana bakıyorlar. Terbiye. Lan lan. Ne oluyor lan? <laughs> Lan. Oğlum ne oldu lan, ilk maç lan, ilk maç, Allah belanı versin. Hayır oğlum ilk on altıya da giriyorsam lan oğlum kızlara yer açın lan oğlum. Bak kız aldım belki saygı gösterirler diye. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Şu iskelet var ya, şu iskelet terbiyesiz, tam bir terbiyesiz ha. Lan salsana lan önümü. Allah vallahi bir an vuruyordu. Arkadaşlar bayağı iyiyiz. Hocam aa kazanıyorum. Oo geçtim vallahi turu geçtim. Arkadaşlar bak oyuna bir hafta oluyor başlayalı ama hala bir win alamadım. <laughs> Abi win alamıyorum, yemin ederim win alamıyorum lan.
Hocam on altı kişi kaldı abi. Bak oyunu oynamayı biliyorum ama win'i alamıyorum arkadaşlar. Yani herkes pro olmuş. Bu arada arkadaşlar bak beni dinleyip bu oyuna başlayın ve Discord'a gelin arkadaşlar. Gerçekten bayağı eğlenceli arkadaşlar ya. Vallahi bak otuz kişilik bir şey var yani, düşünsenize otuz kişilik bir oda açsak var ya, Discord sunucuya gelin arkadaşlar. Bak bunu oynarız. Yani ciddi ciddi Discord'a gelin, bayağı eğleneceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aha ben öndeyim. Aa biri uçtu lan. <laughs> Aga be oğlum ben önde miyim? Ciddi ciddi ben şu an. Oğlum ne yitiyorsunuz la beni? Arkadaşlar bak bunlar terbiyesiz. Aha hadi. Uyu geçtim. Uf çok iyi geçtim ha. Arkadaşlar bak buraları ben güzel yapmayı biliyorum. Selamun aleyküm. Bak ha bak gördünüz mü gerizekalılar? Aha bak riske atmak istemedim. Zaten ilk sekize gireceğim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz hocam. Selam. Uy. Musti Show. Ananı ananı avradını. Hayır. Aa. Ah. Aa. Hayır hayır hayır. Uy. <laughs> Oğlum Musti Show dedim lan. Arkadaşlar altıncı çok çok iyi. Oha tur sona erdi. Oğlum bir an altıma sıçtım arkadaşlar. <laughs> Hocam sekiz kişi kaldı abi. Devam ki. Oğlum var ya bu oyun gerçekten bayağı bir eğlenceli. Bak herkes Fall Guys oynardı ama bilgisayardan oynadığı için ben oynayamazdım arkadaşlar. Ben hep üzülürdüm. Aha oyun başladı. Devam. Aa burayı da seviyorum. Tamam buradan da düşmeyiz ya. Arkadaşlar elenmem ya ben buradan. Yani bura iyidir ama bazı e, kareler var gerçekten yani bela ya vallahi billah. Hocam kayıyor mu la buralar? Ne oluyor lan? Oğlum gitme lan. Arkadaşlar kayıyor gibime geliyor ha. Bana mı öyle geliyor lan? Allah bu ne? Aa sakın. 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 Ananı. Ananı. Allah belanı versin. Allah belanı. Abi bak şunları izleyeceğim. Nasıl oyuncu bunlar ya? Vallahi bak bunlar nasıl kazanıyor ya? Arkadaşlar bana oyunu öğretin abi. Bizim aa bak çocuğa bak. <laughs> Çocuk. Ulan şu ortadaki adam kazandı. Puh, yazıklar olsun. Abi bayağı eğlenceli oyun. Gerçekten bak ben bunu Discord'da sesli bir şekilde oynasak var ya. Arkadaşlar güzel bir like gelsin. Discord'da sesli bir şekilde oynayacağım abi. Oğlum tamam anladık, kazan yürü git. Ben bunu arkadaşlar sesli bir şekilde oynayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Niye yine reklam geldi lan? Arkadaşlar Piper'la beraber yani bu ablamızla, bu yengemizle, bu güzel kızımızla beraber kazanamadık. iki yüz doksan kupayız. Siz yorumlarda bana oyunu öğretebilirsiniz arkadaşlar. Gidip sabah akşam şuradan ücretsize bas, böyle böyle karakter çıkart falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun, oyunu bana öğretin arkadaşlar yorumlarda. Hadi sizleri seviyorum. Adamın dibisiniz, dipliyorsunuz. Hadi destekleyin arkadaşlar bu videoyu da seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bay bay. Brawl Stars videoları ve altmış bin kupaya kasma videoları gelmeye devam edecek, haberiniz olsun. Brawl Stars'ı bırakmıyoruz hocam ya. Hocam bütün oyunlar bir kenara, Brawl Stars bir kenara hacı.